Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Egemen'le oynuyoruz.
Seninle küçük bir gezintiye çıkacağız.
Egemen yazışıyor. Bakalım ne yazacak. Bu arada hala kanalıma abone olup like atmadıysanız lütfen yapın.
Ne olacağını sanıyorsun Rambo? Niye bu kadar gerginsin?
Gergin değilim. Anlamaya çalışıyorum sadece.
Anlamak. Anlamak için önce bilmek lazım.
Şimdi bakalım ne yazacak.
Akvaryumda yaşayan bir balık denizi ne kadar anlarsa sen de ancak o kadarını anlarsın şu an.
Karakterlerine bakayım. Ha, bunu almış.
Zorlama.
Denize gidiyoruz yani.
Denize mi? Hayır, hayır. Bu soğukta.
Arkadaşlar.
Seninle ilgili başka planlar.
Egemen Colt ama keşke Bull seçseymiş bu harita için. Bakın şimdi ortaya taktik atacağım. Bom bom. Kopardım. Şuradan kes. Bom. Taktiğin bir parçası bana böyle aksesuarı bir gitti sanacaklar. Bom. Böyle. İkisini alırım. Ben tam buraya atacağım.
Hadi Rambo binsene. Ne bekliyorsun?
Diyor burada sanacak. Ama ben orada değilim. Arkadaşlar Egemen de artık iyi oynuyormuş.
Alo.
Hesabımı bugün açtı biliyorsunuz.
İyiyim kızım, sen ne yapıyorsun?
Ay ne yapayım ben de? Yemek yedik şimdi. Ya annem arıyorum, görüntülü açmıyor.
Annen mi?
Arkadaşlar şimdi bir taktik daha kullanıyorum. Şuradan bom.
Ha, anneannem anlamamıştır o. <laughs> Bir daha dener çekerim.
Bom. Böyle bastırdım.
Üç kere aradım, sonra diyor ki
Taktiğime daha ekstra şey kattı. Arkadaşlar öyle bir şey olsaydı güzel olurdu.
Onu anlamamıştır ki o salağın biri.
Çünkü taktiğime güzel şey kattı.
Anlamamıştır o salağın, bilmiyor ki daha.
Bir dakika, bir tane dondurdum. Aslında iyi olmuyor. Tam vuracak.
Ateş mi? Ateş biriyle video çekiyor da anlamadım. Bana sessiz ol diyor, e, video çekiyor.
Kadar doğru.
Allah'ım yarabbim. Ateş.
Arkadaşlar kazanıyoruz. Ve evet.
Kusura bakma. Sus diyor, işi varmış, kazanıyor.
Arkadaşlar buradan kutu, rozet ve savaş kutusu.
Ben konuş, konuşunca fena konuşuyorum.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
O da televizyon izliyor.
Oo!
İlker ne yapıyor?
Son anda kazandık.
Geliyor. sekiz Mart geliyor. Dev indirimlere hazır mısınız? Böylesi görülmedi. Bu indirimlere
Koltuğ.
bin dokuz yüz doksan sekizde sigara endüstrisine açtıkları iki yüz kırk altı milyar dolarlık davalar dramatize edilmiştir. Gerçek bir olaydan esinlenerek yapılan bu filmdeki bazı olaylar gerçekte olmamış olaylarla örgüleştirilerek sunulmuştur.
Ama
Wygant ailesine yapılan ölüm tehditlerinin kaynağı hiç saptanamadı. Kimsenin aleyhine dava açılmadı. Doktor Wygant bin dokuz yüz doksan altı yılında Kentucky'de yılın öğretmeni seçildi. Şu anda Güney Carolina'da yaşamaktadır.
Bak ben de kelepçe
Lowell Bergman, P B S'in Frontline programının muhabiridir.
bak.
Kaliforniya'daki Berkeley Üniversitesi Gazetecilik Okulu'ndan mezun olmuştur.
Buradan git diyor. Buradan televizyon seyrediyor. <laughs> Tuvalete gidiyorum. Ne yapayım yani?
Arkadaşlar şimdi Max biraz yani canı falan çok iyi değil. Ama yani yaparız. İsmine bakmasınlar da kopya Egemen gideyim. Bir dakika, bende şey var, bir dakika. Aa, ben bunu Allah keşke arkadaşlar onu da kullanmasaydım aslında. Ama taktiğim işe yaradı. Bir kazansınlar.
Bilincine oturduğumuz zaman kendi kendime tamam işte başlıyor
Şimdi ben buradan arkadaşlar bomba
gözlerim
direkt buradan çıkacağım.
Artık hayatım benim kontrolümde değil.
Şöyle direkt buraya kaç kaç kaç. Boz. Öleceğim biliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar direkt dolaşacağız. Üstünü böyle.
Acele edin. Yasak yerde durdum.
İçerideki adamımız Barry'nin yardımıyla Albert ve Jean-Louis'i Kuzey Kulesi'nde bıraktık.
Son canı kaldı. Şimdi bir daha gidiyoruz.
Yaptığımız plana göre Barry akşama kadar onları ofiste saklayacaktı.
Hadi gitmeliyiz.
Kaçtık.
Gitmemiz lazım.
Arkadaşlar dur bir şey aldık ama yirmi birler. Beni koru, beni koru.
Seni seviyorum.
Arkadaşlar ben şu, benim hemen bir, bir şeyler yapmam lazım. Adamların da ultim var. Böyle direkt kafasına saplar bir tane çıkarırım.
Albert ve Jean-Louis aynı bir mimar gibi giyinmişlerdi.
Allah.
Mimar gibi göründükleri için taşıdıkları ağır şeyler dikkat çekmiyordu.
Arkadaşlar yirmi bir daha yeni olduk. O zaman olsaydık yani belki avantaja geçebilirdik.
Ve ellerindeki oje kutularının içinde yay ve ok taşıyorlardı.
Ama ah, Edgar'la bombs.
Güney Kulesi'nin mal taşıma rampasına doğru yaklaşırken içimde bir korku belirdi.
Hayır.
Burada, burada işe başlamadan yakalanabileceğimizden korkuyordum.
Ne oldu orada? Arkadaşlar Egemen de şu an canlı yayında.
Burada sessizce oturun, tamam mı?
Ama şimdi diyeceğim ki arkadaşlar yani. Egemen artık canlı yayını kapat diyeceğim. Yani arkadaşlar bu sefer o kadarlık video çekemeyeceğiz. Bu benim bir günde üç video attık arkadaşlar. İlk defa böyle hevesten atıyorum. Bir günde üç video. Şöyle üzüleyim.
Polisler çok şüpheci davrandı.
Böyle kafalarına böyle sıkayım.
Neredeyse altına yapıyordum. Onu dolap koyduğumdan emin ol. Pekala, tamam.
Kapıya biraz daha iyi.
Arkadaşlar ya.
Hey,
Neyse.
Kim yapacak?
Şimdi yazıyorum.
olmaz. Olmaz.
Hayır hayır hayır. seksen ikinci kat için teslimatımız var. Fisher Felç için.
Gelecek hafta gelin.
Ne, gelecek hafta mı?
Evet, gelecek hafta. Hadi evinize.
Bir yere gitmiyoruz.
Gitmemizi söylüyor.
Onu ikna etmek için ne gerekiyorsa. Tamam, şimdi ara verelim. Dinlenme saati.
Bayım affedersiniz. Yakanızdan düşmeden önce adınızı öğrenebilir miyim?
Renk Selani.
Sicilyalı mısınız?
Evet öyle.
Ah güzel. Çünkü benim de Sicilyalı komşularım var. Senin ikisine inanabiliyor musunuz?
Benim elimde olsaydı o herif hayatının sonuna kadar hapiste tutardı.
Sen de aynı babam gibisin. Her zaman şöyle derdi. Bu ülke Kennedy vurulduktan sonra tamamen rayından çıktı.
Bir dakika arkadaşlar.
Bence de aynen öyle. Hey, sen adın ne demiştin?
Ayı kapatsın sonra biz birazdan kapatacağız.
J P. Adımı J P Morgan'dan sonra koymuşlar.
Yani video, benim videom yani biraz gecikmiş olabilirim. Yani o yüzden de ben ondan onu geçmek istiyorum.
O da öylece oturmuş, çalışan işçileri seyrediyordu.
Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Ben onu bir seçeyim.
Ve bir süre sonra bütün o işçileri salyangoz hızıyla hareket eder gibi görmeye başladım.
Onu yazdırayım ve geleyim. Yani ne yazacak? Yarın
Hey Jimmy, şu arkadaşları seksen ikinci kata atıver.
Ee, biz şeye çıkacağız.
Aa, yüz onuncu kata çıkıyoruz.
Ee, yüz on mu? Orada bir şey yok ki. Orası sadece mekanik var.
Evet ama bizim için çok uygun bir yer. Çatıya yakın olması gerekiyor.
Çatı mı? Çatıda ne var? Şey, e,
Çünkü bu gördüğün bütün malzeme anten direği ve anten direği için.
Arkadaşlar ben şimdi çıkıyorum.
anten direği için.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Elektrik verilmiş güvenlik çitleri için. Diğer malzemeler de yalıtım yapmak için.
Verilmiş çitler.
Lütfen videoya abone olup like atmayı
Ölçüm yapmamız gerekiyor.
Evet, eğer ölçüm
unutmayın.
Evet,
Görüşürüz.
yapamazsak tam oyun
Bye.